Hepimiz Allahu Teala'nın bizi bu dünyaya boşuna göndermediğini, muhakkak imtihan etmek için gönderdiğini biliriz, söyleriz. Ölen bir insan için de Allah yardımcısı olsun, ahirete gitti, şimdi hesap veriyor mezarda deriz. Yani Müslüman olup da bu dünyaya boşuna geldiğini söyleyen herhalde yoktur. Dolayısıyla sapasağlam doğup yaşayan ve sapasağlamken ölen bir insan da o bilançodaki masraflara değer bir üretimdir. Sıkıntılı doğmuş, üç gün sonra vefat etmiş, yirmi gün sonra vefat etmiş biri de o bilançodaki masraflarda yeri vardır. Allah'ın, yani yaratan ve sahip olan Allah'ın hesabında. Boş bir şey yok. Bunu herkes bilir. Ama bilmekte sıkıntı çektiğimiz veya işimize gelmediği için anlamakta zorlandığımız bir incelik var. O incelik şudur. Hem diyoruz ki Allah bizi bu dünyaya boşuna göndermedi. Bunu biliyoruz. En azından Müslüman olmamız bu anlama geliyor. Allah boşuna göndermedi. İman etmeyenleri yakacak kıyamet günü diyoruz. Fakat bir ince ayrıntı yoğun zaman ve yoğun hayat içinde kayboluyor. O ayrıntı şudur. Allah madem ki bütününü bir imtihan için getirdi bu hayatın, o hayatın içinde ayrıntılardan bir ayrıntı Allah'ın hesabından kaçmış olabilir mi? yirmi yıl yaşayan bir insanın ölümünden sonra veya yüz yıl yaşamış bir insanın ölümünden sonra şimdi Allah'ın hesabına gitti. Kıyamet günü dirilecek. Ona hesap sorulacak. Hatta kabirde hesap sorulacak diyoruz. İman ediyoruz. Allah Azze ve Celle bu hayatı imtihan olarak yarattı diyoruz. Bütünü imtihan olan şeyin içinden mesela evliliğimiz, mesela İstanbul'da, Erzurum'da bir yerde bir evimizin olması, mesela çocuklarımızın bulunması, mesela annemin babamın yaşıyor olması, bütünü imtihan olan bu hayatın içinde bir ayrıntı, hesabı olmayan bir şey olabilir mi? Hayatın bir bütün olduğu bir dünyada zincirler, halkalar, yıllar birbirine takılı, saatler birbirine takılı, dakikalar birbirine takılı bir hayatta. seksen sene yaşayan bir adamın otuz altı yaşındayken mesela on dakikası yoktu, ölmüştü. Sonra dirildi denebiliyor mu? Hayatın bir dakikası Bütün içerisinden koparılıp mesela otuz altıncı yaşını bitirdiği günün onuncu dakikasında öldü. O dakikası yok hayatında. on birinci dakikada tekrar başladı. Böyle bir mizansyen, böyle bir oyun makul olabilir mi? Öldü, öldü, dirildi oluyor mu bu dünyada? Bayılıyor, ayılıyor, hastalanıyor, uyuyor ama hayattan kopmuyor insan. Hayat başıyla sonu arasında bir bütün yaşamak açısından. Allah'ın bu hayatı bize imtihan olarak gönderdiğini düşündüğümüzde, bu hayatın içinden on dakikayı Allah'ın görmediği, ilgilenmediği bir on dakika olarak tasarlayabilir miyiz? on dakikalığına mezara girip çıkmak yok da, yani hayattan kopup tekrar hayata gelmek olmuyor da, on dakika niye Allahu Teala'nın gözünden kaçıyor beşer ifadesiyle zannediyoruz?